Buyurun. Buyurun.
Ne uluya uluya ağlıyorsun? Uğursuzluk gelecek eve köve.
Soğan doğramıştım da Dilber teyze.
Ne yiyorsunuz?
Yumurtalı ekmek, muhtelif yöresel peynir ve reçel çeşitleri.
Ne içiyorsunuz?
Tercihe göre muzlu süt ve veya demli çay.
Bunlar kaçta kalktı?
Aslı sıfır sekiz kırk beş, Volkan sıfır dokuz yirmi beş itibariyle.
Volkan dün eve kaçta geldi?
Altın dişli Sherlock Holmes başladı yine.
Ne fısıldayıp duruyorsun?
Kendi aramızda bir konu Dilber Hanım. Sizin bu sabah baskınları daha ne kadar devam edecek acaba?
Bey babanız sizi bağa emanet etti. Benim yokluğumda zivziv gezmesinler, eve de çat kapı iri ufak bit yavşak gelip gitmesin dedi.
Seni kastetmiştir.
Ne diyor yine?
Yok, aramızda bir şey Dilber Hanım.
Kele Hüsnü! Aranızda fısıldayıp durmayın. Başlarına ne gelecekse dillerinden gelecek. Şekerim çıktı, vallahi şekerim çıktı ha. Atın kız, akşama ne yemek yaptın kele bir göster bakayım.
Aa, yine teftiş saati mi? Buyurun.
Öf! İllallah geldi lan. Her şeyimiz gözetim altında be. Alaturka Bayan Rottenmeier. Mesaj kimden?
Sana ne? Osman'dan.
Siz ayrıldınız ya.
Ayrıldık ama her iki medeni insan gibi mesajlaşıyoruz.
He. Yılbaşını yalnız geçirince gerçekler vurdu tabii. <laughs> Bu yaştan sonra kimi bulacaksın? Seçici olma yılları bitti. otuz beşinden sonra artık iki kolu iki bacağı olsun adamın, tamamdır yani.
otuz beş değil, otuz üç.
Yani artık bu yaştan sonra üçe beşe bakılmaz Aslı'cığım. Ana fikir şu, otuzu geçmişin ve bekarsın.
Allah Allah, en azından benim nişanlım var. Seni bir kızla görmeyeli yıl oldu. Mahallede dedikodu çıkmış ya Volkan gay diye.
Ne? Ne diyorsun lan? Lan Aslı, bir tane çakayım diyorum ama çakılacak yaşı da geçtin artık. Malum yaş kemale erdikçe kemik erimesi başlar kadınlarda. Bir tane sağlam oturttururum, kırılır bir yerin, ondan sonra üzülürüm.
Ay sürekli de bu mevzu ha. Neyse bu yani. Senin kız arkadaşın kaç yaşında çok merak ediyorum. Liseli falan mı?
O yaşsız kadınlardan.
Allah Allah. Getir de bir tanışalım bakalım.
O da olacak inşallah. Lokum gibi gidiyor ilişkimiz. Canım benim. Bir tanem. Lan! Mavi gözlerini pörtlete pörtlete bakma lan. Nazarın değecek. Bak başka tarafa. Bak. Şahikacığım, vallahi ben de anlamadım ne olduğunu. Kan şekerim düştü herhalde. Garip bir saldırganlık geldi bana. Yani kardeşimin nazarı değmiş de olabilir. Öyle bir teorim de var. Affet beni bir tanem. Normalde seni kıracağıma kafamı kırarım ama ettik bir hıyarlık. Yarın telafi edelim. Aynı yer aynı saat. Tamam mı bebeğim?
Tamam tamam hadi öptüm ben seni canım. Hadi bay bay.
Ne zaman tanışacağız müstakbel gelinle?
Ya Makbule abla dur bakalım ya. Daha ortada gelin melin yok. <laughs> Ya o kadar da üzülme Makbule abla. Belki günün birinde evleniriz ya.
Ben ona üzülmüyorum ya. Burhan Bey hala gelmedi. Ay yine alkolün esiri midir nedir?
Şu getirdiğim şarabın doygunluğunu, meyvemsi aromasını keşke Tahsin'cim de tatsaydı doğrusu.
E, iki üç haftaya gelecek. İnşallah birlikte içersiniz Bülent amca.
Tahsin Bey beyefendi adamdır. İçkiyle miçkiyle arası yoktur diye biliyorum ama.
Bu nedir Allah aşkına? Nereden çıktı?
Allah sen bilirsin.
E, Dilber Hanım hem komşumuz hem de Osman'ın halası.
Ah canım. Bir bardak içsene.
Abo. İçmek.
İç yahu, gevşersin.
Bizim orada bir laf vardır. Kervan bu mu imiş, içi dolu su imiş. Ben bu suyu içemem, koyun kuzu seçemem.
<laughs> Bu teyze ne diyor ya? Birisi tercüme etsin. <laughs> Ya.
Deze mi?
Şimdi detaylara takılmayalım, burada sohbet ediyoruz işte. Bir bardak içsene.
Yok istemiyoruz. Cehennem gibi kokuyor, kokusu da buraya kadar geliyor.
Demin o kadar kötü kaçırdın ki.
Konuşma lan. Benimle konuşma. Ben seninle konuşmuyorum. Nazarın dediği ilişkime cam göz.
Siz gene ne fısıldıyorsunuz aranızda? Uy, dıkandım, vallahi dıkandım ha.
O zaman ilaç gibi iç hayatım. Bak ısrar ediyorum.
Gene ne fırıldak adamsın sen. Ben buraya seninle muhabbete mi geldim?
Bilmem niye geldin.
Babaları yok diye çocuklara göz kulak olmaya geldim. Ne yiyorlar ne içiyorlar bakarak olmaya geldim.
Sen merak etme şekerim. Ben bu akşam onlar yatmadan önce birer bardak şarap içireceğim. Söz.
Uy, şekerim çıktı. Vallahi şekerim çıktı. Terledim ha.
Ev sıcak tabii. Bir dahaki sefere daha bir dekolte gel şöyle bir. <laughs>
Ne zottirik adammış bu. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Zottirik.
Gidiyor musunuz Dilber teyze?
Gidiyoruz. Ev ne kadar it kopuk varsa onlarla dolu. Allah ıslah etsin.
Alkol bu şişede durduğu gibi durmuyor ki. Çok ocaklar söndürüyor. Çok.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.